Cesedi bulunamadı hala.
Bulunmadı.
Demek attı kendini ha.
Attı vallahi.
Başın sağ olsun abi.
Nasıl ya? Sefer nasıl öldür? Yapmayın ya.
Bak Sema da çok kötü durumda. Hala Sefer'in öldüğüne inanmıyor. Yanında dikkat et, olur mu?
Allah taksiratını affetsin.
Bari bir mezar olsaydı be baba.
Olacak inşallah.
Yalnız kalmak ister misin?
Zülfü da dağıldı be.
Nasıl da almasın ya? Taş kafa. O adi şerefsizleri sakın bensiz gebertmeyin.
Sen bir iyileş de bakarız.
Babam ne yapıyor? Ben yokum. Bu Sefer yok. Zülfikar Sema perişan.
Sağ olsun Poyraz destek atıyor bize.
Neyi becerir ya?
Öyle deme usta. Geçen gün toplantıyı bir basışı var. Adile herkesin içinde postayı koydu. Benim babam Bahri Umman'dır dedi.
Ne diyorsun ya?
Vallahi öyle. Neyse sen dinlen sonra konuşuruz.